Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan, evet, şanlı Azerbaycan büyük bir galibiyet aldı ve masa başında bu galibiyetini elinden almak isteyenler var. Hem diplomasi hem askeri alanda Türkiye'nin Azerbaycan'a desteği sonsuz. TÜRK ordusunun Azerbaycan'ın güvencesi, evet, Türkiye'nin Azerbaycan'ın bir parçası, kardeşi, canı ciğeri olduğunu bilmeyenler şöyle dursun, TÜRK ordusu ve Sayın Akar Azerbaycan'a müjdelerle geliyor. TÜRK ordusunun ve Türkiye'nin Azerbaycan ordusunu modernleştireceği ve önemli tesisler kazanacağı, biz şehitler verdik, biz bedel ödedik ve bu bedeli de vatan toprağını korumada ödemeye devam edeceğiz. Özellikle Azerbaycan'da çağdaş ve güçlü askeri tesisler geliyor. Türkiye'nin Azerbaycan'da çok güçlü bir ordu için temeller atması ve Sayın Akar'ın Azerbaycan ordusunu modernleştireceğiz açıklaması TÜRK askerinin Azerbaycan'da yerleşeceğini gösteriyor. Aliyev'in NATO'da yaptığı açıklama resmen Rusya'ya gönderme. İnanın gönderme. TÜRKİYE Azerbaycan'a yerleşecek. NATO kapsamında mı veya ikili anlaşmalar çerçevesinde mi çok yakında ortaya çıkacak. TÜRK komutanlar çıkarma yapacak. Yakın dönemde Azerbaycan askeri anlamda çok modern ve çok caydırıcı bir hava kuvvetlerine, hava savunma sistemlerine sahip olacak. Sayın Aliyev'in NATO çıkarması ve bu çıkarmanın özellikle NATO'da büyük bir ilgi görmesi önemli. Çünkü Ermenistan'ı kırk günlük bir sürede mağlup eden bir devletin başkanı konuşuyordu. Cesur bir ordunun ve dünyanın en iyi askerlerine sahip olmanın avantajını yaşıyordu. Evet, bu gazilerimize ve bu şehitlerimize hakkımızı nasıl ödeyeceğiz? Onu ayrı bir yayında değineceğim. Ama NATO'da ve Türkiye'nin Azerbaycan'ı süper ordu şeklinde bir modele geçirme çabası başlıyor. Evet, Azerbaycan eksiklerini hızla tamamlayacak. Bu orduyla Ermenistan'ı yeneriz. Ama bu orduyla büyük devletlere karşı savaşırken de dirençli olmak gerek. TÜRKİYE özellikle NATO'ya, evet NATO'ya önemli standart bir güç sağladı. TÜRKİYE önemli operasyonlarda NATO kapsamında görev aldı. Artık Azerbaycan bu yönde NATO silahlarının üretildiği, NATO-vari ve NATO standartlarında belli silahlara sahip olacak. TÜRKİYE sayesinde Azerbaycan'ın beşinci nesil savaş uçağı, Azerbaycan'da üretilmesi düşünülen SİHA'lar. Hani Ukrayna'da şu anda üreteceğiz ya, Azerbaycan'da üretilmesi düşünülen SİHA'lar ve insansız jetlerle Azerbaycan ordusunun muazzam bir hava kalkanı oluşturmasına yakınız değerli izleyenler. Zaten askerleri büyük bir cengaver, zaten askerleri çok güçlü. Evet, Azerbaycan'ın şu anda haklarını gasp edenlere karşı büyük bir ivme yakalayacağı ve askeri anlamda caydırıcı olacağı ve Türkiye'nin belki de ona yakın üssüyle Azerbaycan'da resmen buraya saldıranı yakarım mesajı vereceği konuşuluyor. Yeni dönem mi başlıyor? Evet, yeni dönem mi? Özellikle Azerbaycan'ın bu bölgede NATO'nun doğu kanadında, evet Rusya için yeni bir tehdit oluşması için Azerbaycan'ın çok güçlü olması gerekiyor. Hava kuvvetleri ve deniz kuvvetleri güçlendirilmiş Azerbaycan'ın hele hele ki yeni SİHA üretimlerinde özellikle Rus uçaklarına ve diğer ülkelerin beşinci nesil uçaklarına kabuslar yaşatacak olan Azerbaycan'ın yepyeni bir, evet yepyeni bir ışıkla dünyaya arz endam etmesi bekleniyor. Artık Azerbaycan dünyaya açılmak istiyor. Zengezur koridoruyla dünya ile alışveriş yapmak, ekonomisini katlamak katlamak, enerjilerini daha da etkin bir şekilde daha pahalıya Avrupa'ya satabilmek istiyor. Kremlin'de, Moskova'da, NATO'daki bu toplantıdaki görüşmeler birebir izlendi. Azerbaycan NATO'ya gitti, zafer kazanan bir ordunun evet devlet başkanıydı ve orada NATO'da Türkiye ile yedi kez tatbikat yaptıklarını belirtti. Türkiye ile evet bir NATO üyesi ülke ve biz bu Türkiye ile yedi kez tatbikat yaptık bir yıl içerisinde dedi. Dudakları uçuklatan bir rakam. Resmen şaşkına döndü herkes. Tabii ki Türk askerinin Türkiye'deki komutanların Azerbaycan'a çıkarmaları, orada yeni üretim yapacak tesislerin oluşturulması ve üslerle Rusya'nın baskınını engelleme çabamız muazzam etki oluşturacak. Azerbaycan, evet sınırlarında Türkiye ve NATO şemsiyesi olduğu takdirde Rusya'nın yapacağı hamlelere karşı çok sert duruşlar sergileyebilecek. Gerçekten Türkiye destan yazıyor. Türkiye önemli bir resital yazıyor. Türkiye gücüne güç katıyor. Türkiye'ye yan bakan yandı değerli izleyenler. Azerbaycan'ı da yanına alarak bölgede bir istikrar abidesi oluşturacak. Zaten Azerbaycan Hava Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri'nin Türkiye tarafından hızla inşa edileceğini ve hızla evet bu gücün oluşacağına inanıyor.
Çünkü düşünün, Türkiye üç dört sene içerisinde, iki üç dört sene içerisinde muazzam bir askeri hava gücüne sahip olacak. Yeni üretilen insansız hava araçları hem TUSAŞ hem Bayraktar'la sahneye girecek. Azerbaycan bunlardan istifade edecek. Belli üretimler orada da yapılacak. Yani kendi kabuğuna dönecek. Kendi Türk filmliğine, kendi Türk hakimiyetine dönecek. İşte Rusya'nın müdahalesi azalacak. Rusya'nın Azerbaycan içerisindeki mevcudiyetine azalma gelecek. Özellikle daha da azaltılacak. Putin dememiş miydi? Ben göreve başladığımda siyah ajanları vardı demişti Putin. İşte Amerika lehine çalışan siyah ajanları bilgi götürüyordu. Hepsini temizledim dedi. Biz de soruyoruz. İşte bu milli birlik ve beraberlik, hızlı bir birlik beraberlik o kadar güçlü etki oluşturacak ki gerçekten büyük hamleler oluşturacak. Gerçekten güçlü hamleler oluşturacak. Yaşasın diyoruz. Yaşasın Türkiye, yaşasın Azerbaycan. Türkiye'li komutanların, Türkiye'den giden komutanların Azerbaycan'da artık bu dönüşüm için adım atacakları ve tek orduya geçebilecekleri konuşuluyor. Bu bizleri heyecanlandırıyor. Tek ordu olduğumuz zaman, güçlerimizi birleştirdiğimiz zaman ne Ermenistan'ı ne Rusya'sı karşımızda olabilir. Biz egemen ve zafer kazanan bir ülkenin artık Avrupa'da ve dünyada ne kadar saygı gördüğünü görüyoruz. Evet, NATO'da ne kadar önemsendiğimizi gördük. Çünkü zafer kazanmıştık. Paşinyan başı önde yürüyordu. Bu kareleri unutmadık. Dün de zaten yayınladık. Biz askerlerimize borçluyuz bu zaferi. Bu zaferi şehitlerimize borçluyuz. Bu zaferi Azerbaycan halkına borçluyuz. Ey güzel halk, ne güzel evlatlar, ne güzel kahramanlar yetiştirdin. Tarihe öyle bir not düştünüz ki Türk'ün gücü notu. Şehitlerini omuzlarında ve başlarının taş-, başında taşıyan Azerbaycan anaları, hakkınızı helal edin. Ne güzel evlatlar yetiştirdiniz. Bu vatan, bu tarih, bu Türklük, bu medeniyet sizinle gurur duyuyor. Evet, Türkiye'nin komutanları Azerbaycan'a çıkarmalar ve yeni binalar, yeni savunma parkları ve üsler geliyor. Artık kimse üslerimizi durduramaz. Değerli izleyenler, lütfen kanalıma abone olmayı ve videoma beğen atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.